Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Şener Sar, 1974 İzmit doğumluyum. 1985 yılında SK Kağıt Fabrikası'nda güreşe başladım. Güreşe başlamamla beraber 2 yıl içinde kendimi gösterdim. 2 yılın sonunda Minikler Türkiye Şampiyonası'nda Adana'da Türkiye üçüncüsü oldum. O zamanki hocalar benim bir yetenek olduğumu düşündüler. Gerçekten söyleyeyim. O benim bir başlangıç oldu. Çalışmana devam et. Başarılar gelecektir dedi. Akabinde bir sene sonra okullar arası serbest güreş Türkiye Şampiyonası'na gittim. Türkiye şampiyonu oldum Bolu'da o zaman o senesi. Bütün tabii ki otoritelerin dikkatini çektim. Çekince o zaman SK'daki antrenörüm Vedat Özkan beni SK Kağıt Fabrikası'na çıraklık okuluna sokacaktı. Ben dedim ki babama, baba dedim, ben dedim kendimi aramak istiyorum. Yani geleceğimi aramak istiyorum. Yani ben burada bu okulda buraya gidersem daha büyük güreşçi olurum dedim. Ve Bolu'ya gittim. Bolu'da 3 yıl kaldım. Serbest güreş, grekoromen güreş üzerine eğitimler gördüm. Çeşitli turnuvalarda, uluslararası turnuvalarda yıldızlar kategorisinde dereceler yaptım. Milli takımlara girdim. Sonra işte talihsiz sakatlık oldu. O zaman 1990 yılında bir dünya şampiyonası vardı. Yıldızlar Dünya Şampiyonası. Takıma girecek kapasitedeydim. Yendim adamlarla beraber. Sakatlık yaşadım. Bir sene bocaladım. Tekrar Kocaeli'ne geldim. SK Kağıt Fabrikası'nda tekrar güreşlere devam ettim. O arada İzmit Belediyesi, o zamanki Sefa Sirmen döneminde İzmit Belediyesi'ne
SEKA'dan oraya mı transfer oldun?
İzmit Belediyesi'ne Sefa Bey'in şeyiyle oraya geçtim. 1992 yılında Kırkpınar'da Deste Küçük Boyunda final yaptım. İkinci oldum. Tabii hızlı hızlı kendimi geliştirdim. Tekrar 2 yıl sonra, tabii 92'den sonra Sefa Bey beni işe aldı. Ve 1994 yılında tekrar Kırkpınar'a gittim. Kırkpınar'da Deste Orta Boyunda herkesi yendim. Türkiye şampiyon oldum. Kırkpınar şampiyonu oldum. Aynı zamanda hem gençlerde hem U23'te Türkiye üçüncüsü oldum. Milli takım kamplarında bulundum. Büyüklerde 100 kiloda Ali Kayalı abiyle güreş yaptım. 100 kiloda 1995 yılında Türkiye beşincisi oldum. Akabinde küçük orta, büyük orta, baş altı kademe kademe yükselerek yarı finaller yaparak baş altına çıktım. Baş altında da 2 defa çeyrek final yaptım. Güreşi de bundan 2018 itibariyle güreşi bıraktım ama aşağı yukarı 16 seneden beri de güreş antrenörü yapıyorum. Hem antrenörlük yaptım, sporculuk yaparken hem sporculuk yaptım. İkisini de bir arada götürmeye çalıştım ve becerdim de yani belki de ilkimdir yani bu kadar yani hem şey yapıp işte altyapı antrenörlüğü, altyapıdan gençler antrenörlüğü, sonra SKK Spor'da Büyükler antrenörü olduk Ömer Aslantaş'la beraber. Daha sonra kulüp yönetimi değişti. Bu sefer İzmit Belediyesi'ne güreş takımı kurduk. İzmit Belediyesi'nde ikinci lige terfi maçları serbest güreşte girdik. O dönemin Nevzat Doğan dönemi, belediye başkanı döneminde ikinci lige yükseldik. İkinci ligden birinci lige yükseldik. Birinci ligden Süper Lig'e yükseldik. İki tane dünya üçüncüsü çıkarttım minder güreşinde.
Kimler?
Mehmet Ali Daylak diye bir sporcum var. Asya oyunlarında dünya üçüncüsü oldu. Yine Emre Demircan diye sporcum vardı. Onda üniversite arası dünya şampiyonasında üçüncü oldu. Takımı Süper Lig'e çıkarttım. 2019 itibariyle takımım İzmit Belediyespor güreş takımı birinci Süper Lig'den birinci Lig'e düştü. 2020 yılı pandemi nedeniyle çoğu müsabakalar olmadı. Yağlı güreşler de olmadı biliyorsunuz. 2021 yılında yine bir pandeminin açılmasıyla beraber sporcuların önce yağlı güreşlerde başarı getirdiler. Kumluca güreşleri, Bursa Çalı güreşleri, akabinde Kırkpınar, Edirne Kırkpınar güreşleri 2021 yılında 4 sporcu madalya aldı. Türkiye'de Antalya'nın dışında il bazında baktığımız zaman İzmir, Kocaeli İzmit Belediyesi 4 tane madalya çıkaran tek ildir. Araştırıldığı zaman, bakıldığı zaman başarılı ildir. Ve 4 tane sporcu çıkarttık, madalya aldık. Büyük orta boyunda Yunus Emre Yaman, küçük orta büyük boyda Seçkin Duman, yine küçük orta küçük boyda Mert Arıcı, sporcum, kulübümün sporcusu benim bunlar.
Kimler bunlar?
Aynı zamanda Kadir Güleşen. 3-4 tane sporcum madalya aldı. Bir tane çeyrek final Tevfik 2 boyunda Barış Kemal Yiğit. 4 tane de Kırkpınar'da ilk 16'ya girip küçük orta büyük boya çıkan sporcularım var. Bu müsabakaların haricinde yeni biten bir hafta önce müsabakalar ettik. Türkiye Serbest Güreş Ligi 1. Ligi maçlarında Ankara'da yapıldı. İzmit Belediyespor Kulübü güreş takımı 5. oldu ligde ve devam ediyor. İnşallah 2022 yılında da güreş takımı 1. Lig'den devam edecek. Bugün buraya Balıkesir Kurtdere güreşlerine geldik. Yine burada boy atlama durumu var. Boylarında küçük orta küçük, küçük orta büyük, büyük orta boylarında ilk ikiye giren sporcular bir üst kategori yükselme maçı oynayacaklar. O yüzden çok önemli bir organizasyon bu. Sporcularımın yanında bulunuyorum. Hepsine de başarılar diliyorum. Size teşekkür ederim.
Peki şimdi şöyle söyleyelim. Siz güreş hayatınızın güreşten çok antrenörlükte daha başarılısınız. Öyle mi?
Tabii antrenörlükte de başarılı oldum. Yani
Mesela güreşte baş pehlivan olmak istemediniz.
ya şimdi şöyle bir şey var. Güreşte şöyle.
Veya Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu.
Güreşte bakın güreşte destek olursa bir sporcu, bizim yıllarımız eski yıllardı.
Günümüz sporcuları hem destek bakımından antrenörler sporculardan çok eğiliyor ve çok imkanlar var. Bizim zamanımızda 90'lı yıllarda böyle imkanlar yoktu. Böyle bu kadar destek yoktu. Babamızın, ailemizin desteğiyle antrenmanımızı yapıyorduk, şunu şey yapıyorduk ama şimdi daha farklı. Sporcuyla antrenör çok iç içe yani. Organizasyonlarda, yarışmalarda. Yani benim şanssız bir döneme denk geldim. Tabii ki kader diyelim biz buna. Ne diyelim şimdi,
Çalışmadan yana sorun yok diyorsunuz.
çalışmalardan yana şimdi o zamanlar sorun var tabii çalışma. Şimdi günümüzde çalışmak için çok imkanlar var yani. Sporcular bugünün sporcuları çok şanslı. Çalışma yönünden, antrenman yapma yönünden. Biz yani zamanında taşların üzerinde yağlı antrenman yapardık yani. Minderler eskiydi, güreş ayakkabıları şey gibiydi, beton gibi ayakkabılarla yani şey yapardık.
Zor şartlarda olacak.
Tabii zor şartlarda biz antrenman, güreş yapıyorduk yani. Araba yok, araba bulamazsın, dolmuş bulamazsın. Şimdi her sporcunun, ailenin bir arabası var. Arabalarıyla güreşlere rahat rahat gidiyor. Kulüpler musabakalara araba gönderiyor. Harcırahlarını veriyorlar, yatacak yerlerini ayarlıyorlar. Bugün buradaki organizasyona bakarsanız Karesi Belediyesi yemeğinden tut, yatmasından tut, yıkanma yerlerine baktığınız zaman hepsi hali hazırda yani her şey güzel yani.
Şimdiki şartlar daha güzeldi.
Tabii ki şimdiki şartlar eskiye nazaran tabii ki çok güzel.
Peki ustalarınız kimdi?
Şimdi ben serbest güreşte benim altyapı hocam, ilk başladığım hocam Vedat Özkan, Ramiz Kahveciler.
Hı hı.
Hasan Gemici de rahmetli, o da bir ara ilgileniyordu. Sonra Güreş Eğitim Merkezi'ne gittim. Orada da 4-5 tane hocayla çalıştım. İşte Rıza Doğan, ondan sonra Güner Yıldız, Aydın Dal, Yaşar Çetin. Onlarla beraber çalıştık. Muhammed Oruç vardı. O da kendisi vefat etti. O da SKK Spor'un antrenörüydü o zamanlar.
En çok etkilendiğin hocan hangisi?
Vallahi tabii bizde altyapı hocalarıdır yani.
Sizde iz bırakan.
Onların altyapı hocasının sporcuya bakması, etmesi, disiplin vermesi çok önemli. O Vedat Özkan hocam çok disiplinli bir adamdı. Disiplini ondan öğrendim. Yani sporcu
Bunu da şu anda yeni yetişen nesile uyguluyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
tabii elimden geldiğince uyguluyorum. Anlatıyorum zaten onlara. Bu hataları yapmayın, bunları yapın diye onları uyarıyorum. Çünkü yarın bir gün onlar da antrenör olacaklar.
Evet.
Yani ne yaparsalar kendilerine yaparlar tabii ki sporcular.
Peki yağlı güreşte ustan kimdi?
Şimdi yağlı güreşte benim Sabri Geçer ustam benim yağlı güreşte başlattı bize yağlı güreşe. Hatta güreşe başlamamla Sabri Geçer oldu.
Hı hı.
Sabri abiyle çalıştık daha çok. Sonra işte belediyeye girince de o zaman Göçmen Recep vardı. Ustamız Recep Güreşen, eski başpehlivan. Onunla beraber çalıştık.
Ya bugünlere geldik yani ama biz hep sporcu isteyecek bir kere. Sporcu istemeden bir şey olmaz. Hani antrenör tamam bir yere kadar verir ama sporcunun içinde olmadı mı olmuyor.
Çalışmadan olmaz.
Bazen onu görüyoruz mesela ben o kadar mücadele ediyorum, o kadar ediyorum ki ama sporcunun içinde olmadı mı olmuyor. Sporcu isteyecek, sevecek güreşi.
Tabii antrenör ekip işi yani. Ekip olmadan olmaz değil mi?
Tabii ekip işi tabii ki yani, tabii ki. Yani tabii ki çok zor bir spor. Bu sporun üstündesinden gelmek için yani çok fedakarlık yapmak gerek.
Yağlı güreş mi daha zor yoksa serbest mi grekoromen mi? Hangisi?
Ya yağlı güreş daha zor.
En zoru yağlı güreş değil mi?
Yağlı güreş daha zor. Gerçekten zor yani.
Bunu herkes yapamaz.
Serbest ya yapamaz. Çok zor yani.
Peki idol seçtiğiniz biri var mıydı? Hayatınızda serbestte, grekoromen'de ve hepsini yaptınız ya, ya da yağlı güreşte idolünüz var mıydı? Mesela örnek aldığınız bir baş pehlivan.
Ya şimdi eskileri ben seviyorum.
Mesela
Eski baş pehlivanları seviyorum. Yani şimdi baktığımız zaman Kara Ali'ler var, işte Ordulu Mustafa'lar var. Ondan sonra Mehmet Ali Yağcılar var. Ondan sonra yani eski ustalarımız var ama şimdiki o eski güreşlerle şimdiki güreşler çok farklı. Eski güreşler biraz daha ağır, biraz değil bayağı ağırdı güreşler. Şimdiki güreş daha hızlı. Şimdi benim güreş bakımından iki tane güreşçiyi çok severim. Birincisi Ali Gürbüz, ikincisi Orhan Okulu. İkisi de farklı stilde güreşen pehlivan. Birisi kondisyona dayalı, biri tekniğe, kuvvete dayalı bir spor yapıyor, güreş yapıyor yani. Ali Gürbüz'ün tekniği ayrı, Orhan Okulu'nunki ayrı.
en teknik pehlivan Ali Gürbüz.
Yani şu anda Ali Gürbüz tabii yenici pehlivan. Yenici pehlivan dediğimiz zaman teknik pehlivandır yani. Yenici pehlivan.
Evet.
Yani şu anda Ali Gürbüz'ün kemer almaması şeydir yani.
Yani alması yani olağan yani diyorsunuz.
Aa, tabii ki yani büyük ihtimal alır artık. Bu saatten sonra dönüş olmaz o kemerin. Zorlayacak da aşağıdan gelen pehlivan da yok yani. Baş altından gelip de onu zorlayacak ya da şu mevcut baş pehlivanlar içinde Ali Gürbüz'ü zorlayacak benim kanaatim neticesi.
Şu anda yetişen biri yok diyorsun.
Yok, yok zorlayamazlar.
Peki güreşte en iyi yaptığınız oyun hangisi?
Ben şimdi güreşte ben çok iyi koltuk altı geçerim.
Evet.
Çok iyi tek.
Size has bir şey mi?
Evet çok iyi. Benim şu anda bugünden beri onu konuşuyoruz. Benim yaptığım koltuk altını ne olur bize gösterin diyenler var. En iyi koltuk altı geçen benimdir. En iyi dalış yapanlardan bir tanesi, iyi dalarım, ayaklara tek dalarım ve iyi daldıktan sonra adamın arkasına geçtikten sonra çok iyi supleks atarım.
Yetiştirdiğiniz kişilere de onu aşılıyorsunuz tabii.
Tabii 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 ki tabii ki. Gösteriyorum, anlatıyorum onları da.
Peki Şener Bey, teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ ol.